Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 tane böyle toto sürpriz yumurta açacağım. İlk önce böyle sürpriz yumurtamı açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, bu da neymiş arkadaşlar? Böyle bir şeymiş. Bu çıktı bize arkadaşlar. Burada da yapılış şeması var arkadaşlar. İlk yumurtamızdan bize böyle bir ayna çıktı. Ayna. Burada kız resmi var arkadaşlar, değil mi? Şimdi bakın ne olacak. Bakın arkadaşlar, şimdi erkek resmi oldu. Şimdi kız erkek oldu. Kız oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yumurtamıza devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bize yarış arabaları çıktı. Bize bu maviş araba çıktı arkadaşlar. Arkasında da yapılış şeması var. Onun altında da küçük yazılar var arkadaşlar. Evet. İkinci yumurtamızdan böyle bir araba çıktı. Arabamız böyle bir araba. Şöyle yapınca gidiyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Olamaz. Arabaya yaptı. Kaza yaptı. Evet arkadaşlar, araba böyle. Evet arkadaşlar, üçüncü yani en son yumurtamı açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar.
Bakalım bu neymiş? Evet arkadaşlar, bize böyle arabalardan bu çıktı. Arkada da yapılış şeması var arkadaşlar. Onun altında da yazılar var. Böyle canavar çıktı bize. Böyle gidiyor. Dum dum. Uhu. Uhu. Nasıldı dayı? Ne söylüyordu? Ne söylüyordu? Ha. Videomuzun sonuna geldik. Yeni oyuncak videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.